Seni hiç alakadar etmez.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Bu gürültüye balık mı kalır? Evet komşu, değil balık, timsahlar bile kaçar.
Ne, timsah mı? Ay anne!
Hızlanalım Sivri.
Ay yak sık sık sık.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
Dev onu yakaladı.
Eyvah ki eyvah! Devlere en yakın köy bizim köy çocuklar. Çoktan kendi ülkelerinden yola çıkmış geliyorlardır bile. Hemen bir çözüm bulmalıyız.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hepimiz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim?
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
Yarın ne yiyeceğiz bilmiyorum.
Benim güzel anam. Komşu.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
İçinde biten gonca güle eyleme.